Geldi Burak. Vuruşu direkten dönüyor. Kaçırdı Burak. Uğur vuruşu değecek mi? Değmedi. Efe vurdu ve Dubai'de vuruyor. Şutu çok sert. Uğur attı. Penaltılarda Ege formayı kazanıyor. Umut şutu çok sert vuruyor. Hak eden kazansın yarışmasında yeni bölüme geldik. Hatırlayacaksınız geçen hafta dört kişiye forma vermiştik. Bu hafta sayımız çok fazla olduğu için bu hafta beş kişiye forma veriyoruz. Evet, on dokuz tane arkadaşımız bugün penaltı atacak. Geçen haftanın aynısı gibi frikikler atacaklar. Elemeli olacak. beş kişiye forma veriyoruz. Sizler de bu yarışmada olmak istiyorsanız kanalımıza abone olun, yorum yapın, beğeni yapın ve mağazamıza gelip bilgilerinizi bırakın. Sizler de bizimle bu yarışmada olun. Evet, ilk challenge'ımız penaltı ile başlıyoruz. Evet, şimdi birinci penaltılara geçiyoruz. Kalemizde Uğur var. Ve topun başında da Agit var. Evet, birinci atış geliyor. Atamayan eleniyor. Agit geldi, vurdu ve direkt. Direkten dışarı Agit eleniyor. Evet. İkinci atış Eren'den geliyor. Topun başında Eren var. Eren vurdu ve kaleci çıkartıyor. Uğur kalesine devleşti. Topun başında Toprak var. Toprak geldi, vurdu ve gol. Toprak tekrardan sıraya geçiyor. Evet. Topun başında şimdi Baran var. Baran geliyor. Baran geldi. Vuruşu ve direkten dönüyor. Evet, topun başında Güney var. Güney geldi. Vuruşu üstten out. Evet, Devran topun başında. Devran geliyor. Geldi. Vuruşu ve gol. Devran tekrardan sıraya geçiyor. Evet, topun başında Ege var. Ege. Vuruşu ve gol. Hatırlayacaksınız Ege geçen hafta forma kazanmıştı bizden. Bu hafta da iyi gidiyor. Evet, topun başında Selim var. Selim. Selim vuruşu ve kaleci çıkartamadı. Gol. Topun başında Mustafa var. Mustafa geldi. Vuruşu ve gol. Mustafa da sıraya tekrardan geçiyor. Umut. Umut da geçen hafta forma kazananlardan bir tanesi değildi. <laughs> Çünkü Arjen kazanmıştı. Umut şutu çok sert vuruyor. Penaltı için çok sert. O yüzden kaçırdı. Şimdi Burak topun başında.
Burak geldi. Vuruşu kaleci çıkartıyor. Burak da eleniyor. Eleniyor Burak. Geçen hafta forma kazananlardan bir tanesi Arjen. Topun başında Arjen geldi. Vuruşu ve gol köşeye. Arjen attı. Mete geliyor. Mete geldi. Vuruşu üstten out. Mete de eleniyor. Efe geldi. Vuruşu ve gol. Tekrar sıraya geçiyor. Evet, topun başında Berat var. Berat vuruşunu yaptı. Kaleci. Topun başında Emir var. Ronaldinho Emir. Vuruşu ve gol. Berat geliyor. Vuruşu ve out. Berat elendi. Kale arkasına gidiyor. Abdurrahman geldi. Vuruşu ve köşeye gol. Toprak sol ayağıyla vuracak. Gerildi. Kalede Uğur. Toprak köşeye çok rahat vuruyor. Ve tekrar sıraya geçiyor. Devran. Şutu kalecinin üzerine gidiyor ve Devran da eleniyor. Ege topun başında. Ege geldi. Vuruşu ve köşeye. Selim vurdu. Out. Selim eleniyor. Kale arkasına. Mustafa topun başında. Mustafa vurdu ve gol. Mustafa atıyor. Karabela Emir. Emir geliyor. Şutu ve köşeye. Çok rahat. Arjen geldi. Arjen'in şutu ve gol. Evet, sayı gitgide azalıyor. Topun başında Efe var. altı yedi kişi var şu an. Efe geldi. Efe'nin şutu ve gol. Ona kısaca Apo diyebilirsiniz. Mahallede herkes Apo diyor. <laughs> Abdurrahman geldi. Vuruşu üstten out. Toprak geldi. Şutu ve gol. Toprak atıyor. Ege gerildi. Ege şutu ve köşeye. Ege de attı. Mustafa. Mustafa vuruşu üstten out. Evet, beş kişi, son beş kişi. Arjen vurdu ve gol. Tekrardan sıraya geçme şansını yakaladı. Efe geldi. Şut ve kaleci son anda çıkartıyor. Evet, heyecan dorukta şu an Toprak, Ege, Arjen ve Emir var. dört kişi. Toplamda dört oyuncu var. Bakalım kim formayı alacak? Toprak topun başında, heyecan dorukta, Toprak köşeye. Geçen haftanın forma kazananları gene iş başındalar. Ege topun başında. Ege vurdu, kalecinin parmaklarına çarptı ama gol. Emir geldi, vuruşu ve gol. Tekrar sıraya geçiyor. Arjen. Arjen şutu ve gol. Bu grup çok tehlikeli. Toprak. Toprak şutunu attı ve gol. Topun başında Ege var. Uğur'un artık bir şeyler yapması gerekiyor. Taraftardan homurdanmalar başladı.
Ege, Ege geldi. Vuruşu ve gol. Ronaldinho Emir. Şutu ve köşeye. Topun başında Arjen var. Arjen, Arjen şutunu attı ve gol. Hızlandık. Topun başında Toprak var. Toprak şutu ve gol. Resmen dördüncü tura girdik. Kimse kaçırmıyor. Ege öyle güzel yere vurdu ki kalecinin yapacağı hiç yok. Emir, Emir geldi. Şutu ve doksanı. Arjen geldi. Şutu ve gol. Toprak topun başında. Toprak vurdu ve kaçırdı. Toprak kaçırdı. Üç kişi kalıyor. Üç kişi kaldı. Üç kişi. Kaleci parmağına çarpıyor ama kurtaramadı. Nefesleri tuttuk. Arjen kaçırdı. Arjen kaçırdı. İki kişi kalıyor. Emir mi, Ege mi? Evet, topun başında Emir var. Finale kaldılar. Emir kaçırdı. Emir kaçırdı. Şimdi Ege çok büyük iş düşüyor. Ege atarsa formayı kazanıyor. Kaçırırsa tekrardan Emir'le düello yapıyorlar. Heyecan dorukta Ege vurdu ve gol! Gol Ege atıyor ve penaltı, penaltılarda Ege formayı kazanıyor. İlk formamızı Ege'ye veriyoruz. Geçen hafta da bizden forma kazanmıştı. Bu hafta da bizden forma kazanıyor. Evet, on dokuz tane arkadaşımızla yarışıyoruz. on dokuz arkadaşımız şimdi frikiye geçiyor. Evet, ilk formamızı verdik. Şimdi ikinci formamızda sıra. Frikik'te atan arkaya geçiyor. Kaçıran eleniyor. Kale arkasına gidiyor. İkinci forma için frikik başlayacak. Arkadaşlarımız şimdi sıraya geçtiler. Evet, birinci frikik geliyor. Topun başında Agit var. Agit şutunu attı ve gol. İkinci atış Emir'den geliyor. Emir topun başında. Emir öyle bir yere vurdu ki kendisi de üzülüyor. Mete frikik için geldi. Üstten out. Kaçırıyor. Apo topun başında. Apo gerildi. Şutu üstten out. Apo da eleniyor. Evet, şimdi bir kural değişikliği yaptık. Kalecimiz kalede çok sıkıldı. Ben de vurmak istiyorum dedi. Uğur topun başına geçti. Kalede Devran'ı aldık. Evet. Uğur. Uğur. Şutu ve gol. Gol. Güney. Şutu direkte patlıyor. Direkte patlıyor. Baran geldi. Şutu köşeye ama kaleci Devran. Harikalar yaratıyor Devran. Berat topun başında.
Şutu out. Berat da eğleniyor. Eren. Eren topun başında. Şutu köşeye ama direğin yanından gidiyor. Eren de eğleniyor. Sol ayaklı olduğu için Toprak sol tarafa geçiyor. Şutu kaleci parmaklarına çarptı. Toprak atıyor. Topun başında Ege var. Ege öyle bir vurdu ki kaleci için çok basit. Ege eleniyor. Mustafa çok sert vuruyor, kaleci Devran. Kaleci Devran kurtarıyor. Ege topun başında. Ege, kaleci Devran için kolay bir top. Arcan top seçiyor. Topu verin diyor. Topu çizgiye dikti. Arcan şutu kaleci. Kaleci çıkardı. Berat. Berat çok yavaş vuruyor. Berat da eleniyor. Umut geldi. Geriliyor. Şutu çok sert. Çok sert vuruyor ama dışarı gidiyor. Eleniyor. Batuhan topun başında. Batuhan geldi. Vuruşu kaleci Devran kurtarıyor. Bedirhan. Topun başında Bedirhan var. Bedirhan şutu kaleci için kolay bir top. Bedirhan da eleniyor. Burak geldi. Şutu üstten out. Burak da elendi. Ahmet gerildi. Sol ayağıyla vuruyor kaleci Devran. Devran kurtarıyor. Efe topun başında. Son dört kişi. Efe vurdu. Direkten dönüyor. Üç kişi kaldı. Uğur mu? Toprak mı? Hangisi formayı alacak? Heyecan dorukta. Topun başında Agit var. Agit. Şutu out. Agit de eğleniyor. Uğur geldi. Şutu kaleci Devran. Toprak atarsa forma sahibi Toprak. Toprak vurdu, direkten dönüyor. Direkten döndü. Yok böyle bir şut. Son üç kişi tekrardan atıyor. Topun başında Agit var. Agit. Şutu kaleci. Uğur. Son üç kişi. Forma kimin olacak? Uğur. Şutu kaleci Devran çıkartıyor. Atarsa forma Toprağın. Atamazsa tekrarlanacak. Üstten out. Üstten out. Agit. Agit köşeye vurdu ama kaleci Devran. Tekrarlanıyor. Şu an topun başında Uğur var.
Uğur. Şutu çok sert. Uğur attı. Sıra Toprak'ta. Toprak kaçırırsa formayı Uğur alıyor. Heyecan dorukta. Atarsa forma. Forma için tekrar yarışacaklar ama atamazsa Uğur'un. Atamadı ve Uğur kazanıyor. Uğur kazanıyor. Toprak kaybetti. Uğur kazanıyor formayı. Evet. yirmi kişi içinden formayı Uğur kazandı frikiklerde. Evet arkadaşlar, iki seri bitti. İki forma verdik. Şimdi üçüncü seriye geçiyoruz. Üçüncü seride duba vurmaca oyunu. Evet, pembe dubadan yeşil dubayı vuran sıranın arkasına geçiyor. Vuramayan eleniyor. En sona kalana tekrardan forma veriyoruz. Üçüncü formayı bakalım kim kazanacak. Evet, topun başında Emir var. Emir vuruşu vurdu. Evet, Ahmet topun başında. Ahmet geldi ve kaçtı. Mete geldi ve kaçtı. Berat vuruşu kaçtı. Mustafa vuruşu kaçtı. Arkaya. Vuruşu kaçtı. Selim de arkaya gidiyor. Vuruşu ve vuruyor. Ege vurdu. Agit topun başında. Agit vurdu ve kaçıyor. Efe vurdu ve Dubai'de vuruyor. Efe hemen arkaya geçti. Şimdi Arjen'de. Geçen haftanın kazananı Arjen bu sefer kaçırıyor. Abdurrahman vuruşu ve dışarıda. Hatırlayacaksınız, Umut toplara çok sert vuruyor ama burada ne yapacak bakalım. Çok yavaş vurdu ve teknik vuruyor ve Dubai vurdu. Umut vurdu, arkaya geçiyor. Berat geldi, vuruşu ve dışarıda. Burak geldi. Vurdu ve Dubai'de vuruyor. Uğur vuruşu değecek mi? Değmedi. Kaçırdı. Güney'in vuruşu kaçtı. Baran geldi ve kaçtı. Baran da eleniyor. Devran'ı bir önce kalede izlemiştik. Şimdi topun başında Devran vurdu, az farkla kaçtı. Eren vurdu ve çok farkla kaçırdı. Topun başında Toprak var. Geldi. Vurdu ama kaçtı. Topun başında Batuhan var. Batuhan vurdu ve çok rahat. Bedirhan topun başında. Bedirhan vurdu. O da vuruyor. Bedirhan da vurdu.
Ege vurdu. Çok yavaş gidiyor ama az farkla kaçırdı. Vuruşu Umut kaçırıyor. Umut da kaçırdı. Evet, heyecan dorukta son beş kişi. Bakalım kim alacak? Efe vurdu. Kaçtı. Burak. Burak vuruşu. Burak da kaçırıyor. Bakalım formayı kim alacak? üç kişi kaldı. Batuhan topun başında. Batuhan vurdu. Kaçtı. Bedirhan kaçırdı. Bedirhan bekliyorsun. Emirhan ve Bedirhan. <laughs> Emirhan'ın Han'ını ben koydum. Emir topun başında. Emir vurdu. Kaçtı. İkisi arasında bakalım kim alacak? Heyecan dorukta. Kaçtı. Atan kazanıyor. Atan kazanıyor arkadaşlar. Emir. Emir vurdu. Emir vurdu. Sıyırdı. Bedirhan kim atarsa o kazanıyor. De, tekrarı yok. Tekrarı yok. Bedirhan. Bedirhan kaçırdı. Emir'de top. Emir. Emir kaçırıyor. Bedirhan. Bedirhan atarsa kazanır. Bunlar son atışlar. Bedirhan vurdu. Kaçtı. Atarsa formayı alıyor. Emir atarsa formayı alıyor. Emir aldı. Emir aldı. Formayı Emir kazanıyor. Bedirhan kaybediyor. Üçüncü seride de formayı Emir kazandı. Toplamda üç forma hediye ettik. Üçüncü formayı Emir aldı. Şimdi dördüncü seriye geçeceğiz. Evet. Şimdi dördüncü seriye geçiyoruz. bir ve bir yapacağız. bir ve birde atan arkaya geçiyor. Kaçıran eleniyor. Dışarı çıkıyor. Bunda da bir forma vereceğiz. Oyuncularımız topu sürüyorlar. Ceza sahası içinde kaleciyle karşı karşıya kalıyorlar. bir ve bir yapıyorlar. Evet. Dördüncü seri başlıyor. Topun başında Emir var. Evet. Emir ilk oyunu başlatıyor. Emir. Kaleci çalımını attı. Ve gol. Evet. Agit. Agit topun başında. Agit topu sürüyor. Kaleci çıkardı. Kaleci Uğur çıkartıyor. Agit eleniyor. Topun başında Toprak var. Toprak. Kaleciyle karşı karşıya. Aman Allah'ım. Gol. Toprak atıyor. Eren. Eren geliyor. Kaleci karşısında. Kaleci. Umut. Umut topu sürüyor. Uğur karşısında. Umut çalımını attı. Vuruşu ve gol.
Ahmet. Ahmet kaleci karşı karşıya. Ahmet vur.
Ya.
Kaçırıyor. Kaçırdı. Efe. Efe geldi. Kale karşısında çalımını attı. Çok güzel çalım ve gol. Mete attı. Apo geldi. Apo vuruşu ve gol. Apo. Berat geldi. Berat kaçırıyor. Berat kaçırdı. Güney geldi. Kaleci karşısında. Vuruşu ve gol. Baran geldi. Baran çalımını attı ve bacak. Baran attı.
Lewandowski.
Devran geldi. Devran. Devran çalımını attı. Kaleci aman Allah'ım. Kaleci çıkartıyor.
Ayağı vurdu.
Ahmet geldi. Ahmet köşeye. Ahmet biraz önce elenmişti ama kural hatasından dolayı tekrardan oyuna dahil oldu. Ege geliyor. Kalede de Devran var. Ege riske girmeden direkt atıyor.
Yes.
Selim geldi. Kaleci çok geride kalıyor. Selim attı. Arjen topun başında. Arjen vurdu ve gol. Arjen atıyor. Evet. Burak. Burak geldi. Çalımını attı ve gol. Burak atıyor. Berat. Berat geldi. Berat ve kaleci çıkartıyor.
Ha şimdi.
Efe geldi. Efe. Kaleci. Kaleci Devran çıkartıyor. Emir çok hızlı sürüyor topu. Vinicius Junior gibi vurdu. Toprak geldi. Kale karşısında çalımını atmak istedi ama kaleci Devran. Devran izin vermiyor. Mustafa birebir de çok iyi. Mustafa fake attı ve köşeye. Çok rahat vuruyor. Topu sürüyor. Kale Devran, Devran çıkartıyor. Devran kurtardı. Batuhan eleniyor. Bedirhan geldi. Bedirhan terse gitti. Çok iyi düşündü ve kalecinin üstünden vuruyor. Umut hızlı sürdü. Umut kaleciye hiç şans vermiyor. Kalecinin çıkmasına izin vermedi bile. Mete geldi. Mete. Kaleci çıkardı. Mete de eleniyor. Abdurrahman geldi. Kale karşısında. Abdurrahman vurdu ve gol. Selim. Selim geldi. Şutu ve gol. Selim attı. Güney'de sıra. Kaleci çok dikkatli. Güney kaleci çıkardı. Güney de eleniyor. Baran. Baran geldi. Fake attı. Kaleci çıkartıyor. Baran elendi. Yine karşı karşıya Uğur. Kaleci çıkardı.
Ahmet sürdü topu. Vuruşu çok rahat attı. Burak geldi. Burak. Vuruşu direkten dönüyor. Kaçırdı Burak. Kaçırdı. Eleniyor. Ege geldi. Ege vuruşu ve gol. Ege attı. Mustafa geldi. Mustafa vurdu ve gol. Selim kale karşısında vuruşu ve Devran kurtarıyor. Devran kurtardı. Bedirhan. Bedirhan hızlı geldi. Kaleciye çalım atmak istedi ama. Emir geldi. Emir vuruşu ve gol. Emir attı. Arjen her zamanki gibi finale kalacak gibi görünüyor. Arjen vurdu ve gol. Arjen attı. Arjen attı. Umut topu sürüyor. Umut vurdu ve kaleciyle beraber top içeri giriyor. Kaleci parmaklarla çıkarmak istedi, olmadı. Abdurrahman topun başında. Abdurrahman. Abdurrahman fake attı ve gol. Çok güzel bir gol attı. Mustafa. Mustafa vuruşu ve gol. Ahmet topun başında. Devran dikkatli. Ahmet vuruyor ve gol. Ege geldi. Ege vuruşu ve gol. Emir. Emir geldi. Emir çalımını atmak istedi. Kaleci yerde. Ve kaleci kurtarıyor mu? Hayır, Emir vurdu ve gol. Emir attı. Arjen. Arjen vurdu ve gol. Arjen attı. Umut. Vuruşu çok sert vurdu. Apo geldi. Kaleci karşısında Apo attı. Mustafa geldi. Mustafa çalım atmak istedi. Uğur izin vermiyor. Ege geldi. Ege vurdu ve gol. Ahmet. Ahmet kaçırdı ve attı gol.
Hayır attı. Bu buradan vurdu bana.
Ah, Ahmet içeriden vurdu, dışarıdan vurdu. Tartışmalar yapıldı. Ahmet dışarıda vurduğu için geçer sayıldı. Ahmet'i dışarı aldık. Ama Selim'de kural hatası olduğu için Selim'i tekrardan oyuna dahil ettik. Emir'le başlıyoruz. Emir geldi. Emir çok rahat. Emir çalım atmak istedi. Her an kaybedebilir.
Oh.
Emir vurdu.
Geldi.
Heyecan dorukta. Toplamda beş kişi kaldı. Bakalım formayı kim alacak? Selim geldi. Selim attı. Eleniyor Selim. Çünkü ben seni uyardım. Çizginin içine.
Burada vurdum abi.
Hayır.
Hocam burada burada.
Buradan vurdu. Buradan vurdu.
Şurada vurdum abi.
Buradan vurdu.
Allah'ıma burada burada.
Buradan vurdu.
Bak.
Evet, itirazlar sürekli ard arda geldiği için sürekli videoyu durdurmak zorunda kalıyoruz. Selim hata yaptığı için dışarıdan vurdu. O yüzden geçersiz, eleniyor. Geriye dört kişi kalıyor. Evet, Arjen, Ege, Umut ve Apo. Bakalım hangisi formayı alacak? Arjen. Arjen geldi. Arjen geldi. Vuruşu ve gol. Umut geliyor. Umut vurdu ve kaçırdı. Eleniyor.
Üç kişi kaldı. Ege mi, Arjen mi, Apo mu? Ege, Ege, Ege eleniyor. Heyecan dorukta. Apo mu, Arjen mi? Arjen. Arjen çalımını attı, vurdu ve gol.
İşte bu.
Sıra Arjen'de. Arjen.
Kaleci.
Arjen geldi. Vuruşu ve gol. Finalin adamı Arjen. Apo geldi. Apo vurdu ve gol. Arjen geldi. Arjen vurdu ve gol. Apo geldi. Apo. Apo için son şans attı.
Ya son. Dışarı dışarı.
Yok yok. Tamam, bu geçerli. Arjen kaçırırsa Apo alacak. Bu geçerli. Kaleci çeldi topu çünkü. Arjen.
Hacı Allah aşkına.
Arjen geldi. Dışarıdan vurdu ve Apo kazanıyor. Dördüncü formayı Apo kazandı.
Helal be. Helal.
Son oyunda koşu yarışı, kim lider olursa, kim koşuyu ilk sırada bitirirse ona forma vereceğiz. Evet, toplamda yirmi üç kişi koşu yarışı yapacak. Kim birinci olursa beşinci formanın sahibi oluyor. Biz yavaş yavaş çizgiye doğru gidelim. Evet, heyecan dorukta dört forma verildi. beşinci forma için bakalım kim olacak. Arkadaşlar sizler de bu yarışmada olmak istiyorsanız Slamtekstil mağazamıza uğrayın. Sizler de bizimle beraber bu sahada yarışın ve forma kazanma şansını yakalayın. bir, iki, üç. Evet, heyecan dorukta formayı kim kazanacak? Kim lider olacak? Evet.
Abi vallahi ben abi. Vallahi ben abi. Abi vallahi ben.
Evet, koşu yarışında iki kişi aynı anda girdiği için yarış tekrarlanıyor. Sadece aynı anda giren kişileri tekrardan yarıştırıyoruz. iki, üç. Evet, heyecan dorukta. Toprak mı, Umut mu? Toprak mı, Umut mu? Toprak önde gidiyor ve Toprak kazanıyor.
Ya ilkinde kazandım ya.
Toprak, Toprak formayı kazanıyor. Umut kaybetti. Toprak kazanıyor. Beşinci formayı Toprak aldı. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. beş tane forma hediye ettik. beş kişi bugün sevinerek ayrıldı. Olaylı bir haftaydı çünkü VAR'a gittik. Çok kez itirazlar geldi ama beş kişiyi forma sahibi yaptık. Sizler de bizimle bu yarışmada olmak istiyorsanız Slamtekstil mağazamıza uğrayın. Bizlerle beraber yarışın. Videomuzu beğenin, paylaşın ve yorum yapmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler. Hoşça kalın.